Hüseyin Odabaşı, selamünaleyküm. Sizleri takip ediyorum. Çok faydalı oluyor. Allah kabul etsin. Bir soru sorabilir miyim? Buyur. Üstad Hazretleri bu asırda müceddit midir? Diğer hak cemaatlerde Allah hepsine razı olsun sözümüz yok ama herkes üstadını müceddit ilan ediyor. Bunun hikmeti var mıdır? Varsa nedir? Ben bu sohbetinize az evvel katıldım. Maalesef başını kaçırdım. Belki şu an dersle alakalı yok. Bu sorunu şimdiden Allah razı olsun. Allah hizmetinizi kabul etsin. Bu zat Risale-i Nur'u çok güzel izah ediyor. Ciddi bir iman dersi oluyor. Elhamdülillah. Evet kardeşim, şimdi herkes kendi cemaatini öyle görmese orada durmaz. Öyle değil mi? Ve görmesi lazım. İslamiyet hiçbir zaman bir meşrebe sığmaz. Bahri Umman bir testiye sığmaz. İslamiyet bir meşrebe sığmaz. İslamiyet'in tamamı ne Nakşibendi'ye sığar, ne Kadiri'ye sığar, ne Nurcu'ya sığar, ne Halveti'ye, ne Şazeli'ye, hiçbirine sığmaz. Herkes İslam'ın bir köşesinde orayı ihya ile meşgul olur. Orayı düzeltmeyle, orada muvaffakiyetle çalışmaya gayret ediyor. Risale-i Nur da İslam külliyesi içerisinde bir yer tutmuş. Tamamı değil. Hiçbir meşrep İslam'ın tamamını tutamaz. Daima İslam'dan istifade eder, İslam'dan feyiz alır ama ben İslam'ım diyemez. Ben İslam'ım dediği anda ayağı kaymıştır. Benim dışa, benim dışımdakilerin, benim dışımdakiler yoldan çıkmıştır. Herkesin buraya gelmesi lazım diyen yoldan çıkmıştır. Risale-i Nur'un da durumu budur. Risale-i Nur dün de bahsettiğim gibi hususi bir vazife ile gelmiştir. Hatta diğer bütün meşreplerden ayrı, bütün mesleklerden ayrı, Kadiri'den, Nakşi'den, Şalveti'den, ilahir, bütün irşat sistemlerinden ayrı, bugüne kadar olmayan bir vazife ile gelmiştir. Çünkü bugüne kadar olmayan bir tahribat olmuştur. Süfyaniyet bugüne kadar çıkmamıştı. İslam Süfyanı bugüne kadar çıkmadığı için ona karşı da böyle birisi çıkmadı. Onun için Risale-i Nur özel bir vazifeyle, has bir mükellefiyetle gelmiştir. Belası çok, ücreti yüksek bir hizmettir bu. Belası çok, ücreti yüksek bir hizmettir. Özel bir vazifeyle gelmiş. Şimdi Risale-i Nur, enaniyet asrında insanların irşadıyla mükellef bir vazifeyle gelmiştir. Bu has vazifesi bittikten sonra umum ümmete dönük hizmeti başlayacaktır. Bu da kalplerin ıslahı, kalplerin ıslahı devresine girecektir. Şimdi Risale-i Nur Bediüzzaman müceddit değil, müçtehittir. Ben Risale-i Nur'daki olanı söylüyorum bu kardeşe. Bediüzzaman müçtehittir. Kendisinin müçtehit olduğunu söylüyor. Bu Durus İmaniye'de fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz diyor. Fetvayı müçtehit, müceddit, müçtehit verir. Ayrıca ben ameli meselelerde içtihat etmek gücüne sahibim. Barla layıkısından söylüyor bunu. Ben ameli meselelerde içtihat etmek gücüne sahibim. O derin yere inip oradan hüküm istinbat etmek gücüne sahibim. Fakat biz sadece imanla uğraşıyoruz. Oraya girmedik diyor. Amelle alakalı içtihat yerine girmedim diyor. Onun için kendisi müçtehit mertebesinde olduğu halde ben Şafii ile amel ediyorum diyor. Şafii'ye tabiyim diyor. Sebebi bu. İman meselesinde müçtehit Bediüzzaman. Risale-i Nur da müceddit. Kıyamete kadar Risale-i Nur'un dini mübini İslam'daki tecdit vazifesi devam eder. Her zamanda şimdi Aczmendi olduğu gibi bundan sonra da bazı inkişaflar Risale-i Nur'da olacaktır. Mürşit devresinde başka bir inkişaf olur. Kutb-ı Azam devresinde başka bir inkişaf olur. Yani bundan sonra iki devre daha inkişaf olması lazım geliyor Risale-i Nur'da. Onun için Risale-i Nur müceddittir. Bediüzzaman ise müçtehittir. Herkesin kendi şeyhine, kendi mürşidine müçtehit demesi, müceddit demesinin hiçbir sıkıntısı yoktur. Doğrudur. O da orada o işi yapıyor. Allah ondan razı olsun. Şartı ne? Birbiriyle uğraşmamak. Müslümanlar birbiriyle uğraşmamalı. Yok sen müçtehit değilsin. Yok sen müceddit değilsin. E sana ne? Alemin kahyası sen misin yani? Allah onu müçtehit de yapar, müceddit de yapar. Sana mı kalmış? Sen kendi işine bak.